Şimdi bu Tavas pazarı ile ilgili ne biliyorsun? İlk defa hep her olduğundan beri salı günleri mi oluyordu?
Salı, cuma günleri kalabalık olurdu çok.
Peki ilk defa nereye kuruluyordu?
Cuma kayıp oldu. Bağ pazarın durduğu zaman Cuma'da burada durardın kalabalık.
Cuma'da burada olurdu.
Cuma kalabalık hep yanıyorlardı bütün esnaflarla.
Hayır. Eskiden beri bu meydan mı pazar? Başka bir meydan var mı?
Başka yerde yalnız şeyde durmuş. Tavazoğlu gününe anlaşamamışlar.
Kuşlu'da.
Kuşçu'da sonra efendim bir de Ali Başarmışgil'in bağından gideceksin, körpüden geçeceksin. Orada 25 dönüm bir tarla vardı.
Sahip. Ha.
Nalbant Abdullah.
Abdullah'ın. Ha.
He, ta çay kesene de giderdin o tarla.
Orası pazar.
Oldu. Orada durmuş pazar. Yalnız Cumhuriyet'te mi durdu veyahut Cumhuriyet'ten evvelim orasının malumatım yok. Anlaşılmamışlar.
Ondan sonra şey geliyor.
Ondan sonra Bağ Pazarı'nın yani isimler geliyor.
Tavasoğlu'gil'den alıyorlar.
Hatta bir şey vardı. Ta nihayetinde külüstürleşmiş bir hane vardı. Oraya göçermiş Tavazoğlu.
Evet.
Ben ekin ekildiğini bilirim. Dükkan mükkan yok. Çardak kurarlardı bir şeyde afyon sapından. İçeride şey ocak, dışarıları sandalyeleri koydum. Orada otururlardın gayve gelenle. Dükkan mükkan bir şey yok.
Şeye, bağlarda.
İşte Bağ Pazarı'nda
Evet.
kaç senesinde bu? 30 senesinde. 29 senesinde.
Siz kaç doğumlusunuz?
Ben 24 ya 25.
Yaş kaç oluyoruz mu?
90, 90, 90.
Maşallah. Maşallah.
90 yaşındayım ben. 28'e veriyor.
Siz ne iş yapıyordunuz?
Biz hazır elbiseciydik, hazır terzi.
Şapkacı.
Ya şapkacılık bir sonradan gari biz ona, tabii yalnız kaldık gari biz de. Kolay mı? Yalnızlık. Yalnız.
Köylere gidiyor musunuz?
Ha?
Köylere. Köylere gidiyor musunuz?
Köyleri 42 sene, 62 sene şeyinden gittim.
Neyle gidiyordunuz?
Galeye gittim 62 sene. 50'den 112'ye kadar.
İşte neyle gidiyordunuz?
Pazarcı arabaları vardı.
O zaman
Hayvanla da gittim ben oraya. Pazarcı arabaları. Şu asfalt ile yok. Asfaltı tasfiye etmişler de taş maş yok üstünde.
hayvandan gittiğinizde orada mı kalıyordunuz?
Gelirdik buraya.
Aynı gün.
Bir gün evveli giderdik.
Hı.
Bir gün evveli giderdik. Hırkı'da yatardık. Oradan giderdik kaleye.
Hırka deyince hırka ile ilgili ne biliyorsunuz?
Yukarı kaleye. Efendim?
Hırka ile ilgili ne biliyorsunuz?
Hırka. Hırka efendim esas şey 19. yüzyılın ortalarında falan. O caminin yapılış falan. O caminin yapılış falan. Davaz mütesellimi Osman Ağa tarafından yapılmış. 1810 tarihlerinde falan o cami. Öyle bir şey duydum ben.
Yapılmış. Başka duyduğun mesela bu Tavas'ın ilk yerleşim yerinin orası olduğunu söylüyorlar, öyle mi?
Yok canım. Gali'den oraya gelmiş.
Hırkıda durmuş. Hırkıda, şeyde, Dilkili'de. Orada Hırkıda, şey, Dilkili'de de durmuş, şey olmuş bak. Orası da orası şeyler varmış orada.
Tavas'ın yerleşim yeri.
Kadın adı varmış, askeri şey varmış.
Tilkili'de.
Dilkili'de.
Ha.
Orada da.
Yani eskiden buralar bataklıkmış, buralar sazlıkmış.
Buralar işte bizim toprak ev vardı şöyle bu kadarcık işte.
Biz o zaman nerede?
Buranın toprak evin özlerine olduğu yerden kesildik derlerdi.
Neden?
Olduğu yerden kesmişler, ev yapmışlar yerleşim.
Ha. Hayır. Burası eskiden yerleşim yeri mi değil mi?
Değil, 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 değil.
İşte biz o zaman nerede duruyoruz? Yani bizim atalarımız nerede duruyorlar?
Atalarımız bizim şeyden gelmiş. Horasanlı'dan gelmiş.
Horasan'dan direkt buraya gelmişler mi?
Evet, bu
Hırka'ya mı gelmişler?
Dilkili değil. Şöyle duyuyoruz biz. Üç kişi, üç kardeş gelmişler. Birisi burada, birisi efendim Horasanlı'da köyünde, bir evveli o şeydin, orası bir Merkepli köyden yalı.
Evet.
Birisi de Kızılhisar'da. Üç kardeş. Üç kardeş.
Buraya gelmişler.
Buraya. Bir kardeş buraya gelmiş birisi. Birisi de Horasanlı köyüne. Birisi de Kızılhisar'da kalmış. Böyle duyardık.
Peki mesela Tavas adı nereden gelmiş? Onu biliyor musun? Duydun mu?
Tavas, Tavas. Şey diyor okuduğum göre benim. Tavı az. Sonra efendim şunu da yazıyor okuduğum göre kitapta. İskender kaleye gelince orada bir hastalık bulmuş, asker kırılmış bütün. Bu demiş, tava az burası. Gidelim buradan.
Evet.
Büyük İskender böyle duyduğum göre, okuduğum göre.
Yani hastalık bulduğu için burayı sevmemiş.
Sevmemiş, bırakmış gitmiş.
Sen biraz önce geldim dikkat ettim kitap okuyordun.
Tabii okuyorum.
Yaş 90 kitap okuyorsun.
90. Okuyorum işte.
İşte o, biraz sonra çekeriz. O kitap ne?
52.
Dikkat ettim Osmanlı ile ilgili.
Resim tarih mecmuası.
Osmanlı ile ilgili bir şey okuyordum.
Alın gelen bir tane sene.
Dur alabilirsin. Osmanlı ile ilgili bir şey değil mi o?
Hepsi de var.
Sen okudun neydi? Ben orada gördüm şöyle karşıdan. Osmanlı yazıyordu.
Hepsi var. Hepsinden bahsediyor. Bakın alan gelen.
Dur dur otur otur. Otur dur biraz konuşalım ona gireriz.
Birini alan gelen bakıyor. 52 senesine ait onlar. Çoğu da o hep kaybetmişler, almışlar, gitmişler.
Otururuz. Elin çok var mı kitap?
He?
Kitap var mı böyle kitap elinde?
<laughs> Var. Var işte. Çoğu oğlanın orada. Bunlar var.
Evet. Yani onları bakarız nasıl olsa. Biz başka Tavas'la ilgili ben senden ne öğrenebilirim? Şimdi yok.
Başka ne var mesela?
Mesela bizim adetlerimiz mesela düğün olsun, ondan sonra şey olsun, ölüm, bir ölüm olduğu zaman olsun.
Evet. Evet.
İşte bunlardan ya da bir düğün olsun onlardan bildiğin var mı?
Mesela düğünler burada 3 gün oluyor. Bu eskiden beri böyle miydi?
3 gün. Evet. Düğünler evvel cumartesi gün başlarlardın. Mesela 3-5 düğün olduğu zaman cumartesi gün 1 saat, 2 saat başlarlardın. Oradan öteki düğünü giderlerdin. Oraya başlarlardın.
Ha çalgıcı orada çalıyor.
Çalgıcı, hepsini gezerdin cumartesi gün.
Çalgıcı yok. Çalgıcı ama çalgıcı az olduğu için.
Cumartesi gün.
Değil mi? Çalgıcı az olduğu için.
Burada geniş göbekli bir şey vardı. Boru çalardın. Efendim bizim burada öğreniciler vardı. Şeyle onları öğretti. 35 senelerinde, 32 senelerinde.
Tek o adam mı öğretti?
O adam öğretti. Kazım, koca Kazım, koca göbekli bir adamdan şöyle. Denizden, nereden de bilmem.
Tabii 2 saat burada çalıyor, 2 saat orada. Ama ben şeyi biliyorum.
Orada oynarlardın. Şeyde başlangıcı, düğünün başlangıcı.
Hacı amca, ben şeyi biliyorum.
Erkek evi. Buyurun.
Yani bu iki şeyde söyleyin kesim vardı, kesim.
Oturuyorum. Kesim.
Kesim. Kesim giderdi eskiden.
Ha, kesim.
Şimdi onlar değil mi?
Kesim giderdi cuma şeyi akşamı.
Cuma.
Cuma akşamı, Perşembe akşamı ne ben öyleydi galiba. Kesim eşya giderdi. Hediyeler, kız evinden, oğlan evine.
Ha kız evinden oğlan evine gidiyor.
Oğlan evine gidiyor tabii. Takım giyecek. Kısım akraba yakınlarına, kardeşlerine giyim.
Kesim bizim köyde traktörle giderdi. Benim hatırladığım kadarıyla.
Evet.
Traktörün arkasına bir sandık koyuyorlardı. Sandık.
Evet.
Değil mi?
Bizim burada bir hayvan sararlığa giderlerdi. Bir sandık.
Atınla. Hı.
Beygir sararlığa giderlerdi.
Sandığın içinde ne var?
Ne var?